Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün evden video çekiyoruz. Dışarıda çok kötü bir hava var. Dışarı bakıyorum, böyle karamsar bir hava var. Aşırı yağmur yağıyor. Son yağmurlar diyoruz. Artık motorun üstünde devam edeceğiz. Dostlar hemen videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Bir önceki videoda hatırlıyorsanız sizden bir kamera için yardım istemiştim ve ben gittim bir tane ikinci el gopro 7 Black aldım. Artık videolarımızı inşallah bununla çekeceğiz. 7 Black'le çekeceğiz ama bunu aldık. GoPro'nun sıkıntısı bitmiyormuş. Bir dünya sıkıntısı var. İşte mikrofon adaptörü aldım. Adaptöre şu an mikrofon uyduramıyorum. Mikrofonları deniyorum falan. Bir sürü sıkıntı var ama halledeceğiz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Ya gerçekten uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Bu zamana kadar hiç söylemedim ama katıl butonuna basarsanız işte ekipmanları almamızda, size destek olmamda, bilgi vermemde, kaliteli yayınlar yapmamda bana yardım olmak için katıl butonuna basarsanız, teşekkür butonlarına basarsanız sevinirim dostlar. O zaman asıl konumuza girelim. GoPro'muzu şöyle bırakalım. Bununla çekemiyorum şu an, mikrofonum olmadığı için telefonumla çekiyorum. Şimdi önemli bir konu var dostlar. Bu önemli konuyu başlıktan anlayacağınız gibi ben şöyle 9 maddede size açıklamaya çalışacağım. Önemli gördüğüm yerleri aldım. 125 cc motorları B ehliyetle sürmek. Bu uzun zamandır konuşuluyordu. Şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun geçen akşam televizyonlarda bundan bahsetti. Bunu serbest bırakacağız dedi. Yani B ehliyetle kullanabilecekler dedi. Şimdi bunu bize güzel mi olacak, bizim ülkemiz için kötü mü olacak? Ben birkaç başlık altında değerlendirmek istiyorum. Şimdi birincisi dostlar, bizim için en önemli kısım biliyorsunuz maddi boyutu olayın. Böyle bir yasa geçerse, 125 cc motorları B ehliyetle sürme yasası geçerse 125 cc'lere emin olun müthiş bir zam gelecek. Onun için motor almayı düşünüyorsanız, 125 cc motor almayı düşünüyorsanız hemen alın. Şu an bile zamları getirmeye başlamışlar o sarı sitelerde. Müthiş zamlar gelmeye başlamış. Stoklara koyuyorlar motorlarını. Herkes alıp stok yapıyor. Müthiş zamlar geliyor. Bakın bir haber bile ülkemizde 125 cc'lere müthiş zamlar gelmeye başladı ve daha çok gelecek. Emin olun meclise falan gelsin bu yasa olayı daha çok gelecek. Zaten bunun meclise gelmesi zaten hemen olmaz. Biliyorsunuz yarın seçim var. Seçimden sonra işte yeni gelecek atıyorum hükümettir, aynı hükümet devam eder. Hiç fark etmez, meclis açılacak, direkt hemen bu konuya öncelik vermezler ama ben bir dahaki yaz dönemine yetişeceğini düşünüyorum bunun.
Onun için motor alacaksanız bence alın motorunuzu. Zaten bir önceki videoda anlatmıştım. Çok zam geliyor. Gene zam gelmeye devam edecek bu haberden sonra. Şimdi bizim için önemli olan ikincisi, Avrupa'da bu olay nasıl? Biliyorsunuz Avrupa'da 125 cc altındaki motorları zaten B ehliyetle sürebiliyorlar. Avrupa'da 7 saatlik, araştırdığıma göre 7 saatlik bir eğitimle, yani bir günlük bir eğitim veriyorlar. Bir günlük eğitim sürecinde siz bunu sürebiliyorsunuz araba ehliyetinizle. Zaten İçişleri Bakanı da aynı şekilde söyledi. Milli Eğitim Bakanı ile görüşüyoruz falan dedi. Eğitim vereceğiz dedi. 1-2 derslik eğitim dedi. Ondan sonra sürebilecekler dedi. Avrupa'da da bu şekilde dostlar. Onu da bilmiş olalım. Böyle direkt B ehliyetle sürmüyor. Orada da bir motosiklet eğitimi alıyorlar. Birkaç araştırma yaptım. Yaş sınırı uygulanacak mı? Bununla alakalı şu an kimse bilmiyor. Hani bir yaş sınırı koyarlar mı? Tamam, B ehliyetiyle sürebiliyor ama işte motosiklet için ayrı bir yaş sınırı koyarlar mı? Koyacaklarını düşünmüyorum ben. Bu da ayrı bir maddeydi. Bunu da çiziyorum. Benim için en önemli konu kaza oranları artar mı? Ben böyle şeyleri anlatıyorum. Yorumlar kısmında lütfen siz de görüşlerinizi bildirin. Kaza oranları artar mı? Kaza oranlarını ben inşallah olmaz ama artacağını düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü dostlar, motosikleti ehliyet sürmüyor. Bunu kabul ediyoruz. Motosikleti kesinlikle aldığınız bir kağıt parçası sürmüyor. Motosikleti eğitim sürer. Motosikleti nasıl söyleyeyim? Pratik sürer. Bol bol deneyimlenmek sürer. Ehliyet tabii ki önemli ama ehliyetten önce bence eğitim çok önemli. Eğer böyle bir şey yapılacaksa ülkede kesinlikle bir eğitim verilmeli. Eğitimsiz kimse sokağa çıkmamalı. Hemen bizde aşırı bir özgüven var. Yani bunu kabul edelim. Bizim ülkemizde aşırı bir özgüven olayı var. Biz motora bindiğimizde hemen sürmeyi öğreniyoruz. Yani öğrendiğimizi zannediyoruz daha doğrusu. Onun için bence eğitim çok önemli bu konuda bence. Bu böyle başlığımızda eğitim önemli. Gene söylüyorum, ehliyet o kağıt parçası önemli değil, ekipman önemli, kask önemli, dizlikleriniz önemli, sizi koruyacak malzemeler önemli. Şimdi bak çok iyi biliyorum şöyle olacak. B sınıfı ehliyeti olan hemen motorun üstüne binip gidecek. Ne kask takacak, ne koruyucu, hiçbir şey güvenlik tedbiri almayacak. Ve kaza oranları, ben bunun için söylüyorum, kaza oranları artacak. Ne diyoruz? Ehliyet önemli değil, ekipman önemli, eğitim önemli. Eğitim, ekipman. Bence ilk başta bunu yapmaları lazım. Ve bunu yapmak için bence diğer başlığım denetim. Kesinlikle B sınıfı ehliyetle motosiklet sürebilirsiniz deyip bunu serbest bırakmamaları lazım. Denetimini çok iyi yapmaları lazım. Cezalarının çok caydırıcı olması lazım. Çünkü Allah korusun sokaklar perişan bir hale dönebilir. Zaten biliyorsunuz 50 cc'lerde ehliyet yok. Araba ehliyetiyle sürülebiliyor. Sigorta yok. Hiçbir şey yok. Bunun sıkıntıları yaşanıyor ara ara. Onun için 125 cc'lere böyle bir şey geldiği zaman bence güzel bir eğitim. Eğitimin yanında da denetim lazım. Denetim neden lazım? Ekipmanı var mı? Ekipmanla mı sokağa çıkmış? Ya görüyorum şu an adam atıyorum 250 cc motorla ekipmansız dolaşıyor ya. Kask yok, hiçbir şey yok, hiçbir koruyucu malzemesi yok. 250 cc ile dolaşıyor. Ya böyle bir özgüvenimiz var bizim. Onun için biraz beni bu olay korkutuyor. Ama tabii ki olsun isterim. Çünkü motosiklet sayısı artacak. Motosiklet sürenlerin sayısı artacak. Güzel motosiklet kültürüne herkes alışmış olacak. Ama denetim ve eğitim olmasını istiyorum daha doğrusu. Çünkü bakın bu olay neye benzeyebilir biliyor musunuz? Biraz tabii ki olayın şeyine bakmak lazım. Bu olay neye benzer biliyor musunuz? İmar affına benzeyebilir. Neden diyeceksiniz imar affına benzeyebilir? İmar affında biliyorsunuz evler çıktı çıktı kaçak kaçak. Hiçbir denetim yok. Hiçbir eğitimli inşaat mühendisiydi böyle işte atıyorum kimseler denetlenmediği için Allah korusun başımıza neler geldi gördük. Onun için bu olay imar affına benzemesin. Lütfen bir denetim olsun. Denetim yanında eğitim verilsin. Eğitim yanında da insanlar ekipmanlarıyla dolaşsınlar diye düşünüyorum ben. Yani şöyle bir 9 başlık altında toplamaya çalıştım size bunları. En önemlisi bence insanlarımızın kimsenin başına bir kaza gelmeden herkesin motosiklet sürmesi, bu kültüre alışması ama bunun yanında da böyle bir şey yapılacaksa lütfen eğitim verilsin. Eğitimden sonra denetim yapılsın. Ve şu kontrol edilsin. Burası çok önemli. Ne dedik ilk başta? 125 cc'ler şu an zamlanacak. Müthiş bir şekilde zam gelecek. Bu zamların önüne geçmek için de bu da denetlensin işte. Yani şimdiden bakıyorum sarı sitelerde 125 cc'ler üzerine 5'er 10'ar koymaya başladılar. Yakın zamanda bu yasa gelince motosiklet bulamayacağız. Stoklarda motosiklet bulamayacağız. Emin olun 125 cc'ler müthiş bir şekilde zamlanacak ve motosiklet bulamayacağız. Ya tamam Avrupa Avrupa diyoruz. Avrupa'da böyle, Avrupa'da sürüyorlar. Uzun zamandır konuşuluyor bu konu. Avrupa'da böyle. Bizde de olsun kabul ediyoruz ama biz Avrupa gibi değiliz ki. Biz hemen fırsatçıyız. Bakın zam yapmaya başladık. Dediğim gibi denetimsiz, ekipmansız, eğitimsiz motosiklet sürmeye başlayacağız. Ya bizde bir şeyler eksik olacak ama bu güzel olacak. İnşallah biz bunu başaracağız. Yani anlatmak istediğim buydu dostlar. Yani birkaç kişiyle de görüştüm, böyle araştırıyorum internetten de ne zaman olur, ne olur. Yani dediğim gibi seçim var. Seçimden sonra ilk öncelik buna kimse vermez. Yani çok kısa bir vakitte olacağını düşünmeyin bunun. Bir dahaki yaz ancak bulur. Motosiklet şu an sürmek istiyorsanız ehliyetinizi alın, maddi gücünüz varsa, yoksa 50 cc'leri sürün. Ehliyetsiz, eğitimsiz, denetimsiz ve ekipmansız lütfen motosiklet sürmeyin dostlar. Bu konuya böyle değinmek istedim. İnşallah yararlı bir video çekmişimdir.
Dediğim gibi asıl konum benim şu an sıkıntım şu. GoPro aldım. Bu konu hakkında bilgisi olan varsa lütfen bunu da yazsın. Ben buna adaptör aldım. Başlı başına takılmıyormuş. Şurasına adaptör takıyoruz. Adaptöründen sonra mikrofon taktım. Birkaç mikrofonum vardı. Çevirici de aldım ona. İki boğumlu olması lazımmış ama gene çalıştıramadık. Sonra arkadaştan bir tane denemek için mikrofon aldım. Onunla çalıştırdık ama onda büyük tüylü mikrofon kaskın içine takamıyoruz. Onu halletmeye çalışıyorum. Bilgisi olan varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Anlatmak istediklerim bu kadardı dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna basarsanız, destek olursanız daha kaliteli içerikler yapmak için uğraşıyorum. Ama biliyorsunuz her şeyin maddi bir boyutu var. Zor oluyor ama yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Güzel şeyler oluyor. Kanalımı beğenin, paylaşın, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Şimdi havalar seçimden sonraki gün hafta zaten herhalde bayağı güneşliymiş bakıyorum. Motosikletle dolaşmaya başlayacağız. Kameramız artık var. Motosikletle dolaşmaya başlayacağız. Yeni videolar gelecek. İnşallah hayırlısı olur. Bu arada herkes böyle bir motosiklet soruyor bana. İşte hocam stoklarda yok falan. Evet yok, gerçekten yok. İşte bu haberler stokları bitiriyor. Çünkü herkes stok yapıyor. Satmıyor motorunu. Ama buluruz. Herkes yavaş yavaş buluyor. O zaman başka videoda görüşürüz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.